Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plants vs Zombies'in 73. bölüm olması lazım. 73. bölümden devam ediyoruz. Hadi bakalım girelim. Şöyle haritamıza. Nerede kalmıştık biz? Burada kalmamıştık galiba. Evet, burada kaldık. Jurassic Marsh. Burada böyle bezelye veriyor. Bu ne acaba? Çok merak ettim valla. Neyse, birazcık daha kısık sesli konuşayım herhalde. Transformer şöyle. Biraz değişik duruyor burası. Bu ne oğlum? Lan bu ne? Gece haritasının kasklı zombi gibi. He, bunu illa alacaksın diyor. Bunu almazsan olmaz diyor. Tamam, bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Başla. Jurassic Marsh 1. Bakalım, çok merak ettim. Ben şöyle bedavalık mantarlarımızı dikmeye başlayalım. Bunlar burada dursunlar zombilerimize. Ve bunu denemek istiyorum şu an. Durdu zombi. Çok kısa süreliğine olsa da durdu. Anlamadım. Durduruyor zombi her vurduğunda. Anlamadım galiba, her vurduğunda durduruyor zombi. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Seni nasıl öldüreceğiz? Sen pırasa koyduk değil mi? İyi, öldün. Sen de öldün. Sen ölmezsin şimdi, dur. Seni şöyle öldürelim. Bakalım, bu harita da zor duruyor. Acaba nasıl bir haritaymış? Bu haritayı da bitirmeye çalışacağız. Boss'u çok zor dediler bana. Bu haritanın boss'u çok zormuş. Ben düşündüğüm kadar zor mu? Ben o kadar, düşündüğüm kadar da zor olduğunu sanmıyorum. Çünkü yani hiç geçemeyeceğimiz kadar da yoktur bence. Geçeriz. Umarım yani. Bu haritanın boss'u çok zormuş. Öyle duydum. Neyse. Boş ver abi. Hadi bakalım. Şunları öldürelim biz. Kafasında mezar taşı var. O adamın kafasında niye mezar taşı var? Oha. Şöyle şu kopyalayan mantarlardan dikiyorum.
Yalayan mantar bayağı bir işime yarayacak bu bölümde galiba. Çünkü çok fazla savunucuya ihtiyacım olacak benim. Al lan. Sen istedin bunu. Ne oldu öyle ya? Tamam abi, siz de bir patlayın bakalım. Ve şunlardan bayağı bir diktim ben. Evet canlar, bayağı bir diktim ben. Plants vs. Bizim oyun haritaların en kolay bölümleri birinci bölümleri oluyor ya. Birden sonra zorlaşıyor haritalar. Hadi bakalım. İlk bölümünü geçmemiz lazım. Ve daha Final Wave gelmemiş. Ben geldi sanıyorum Final Wave ve Final Wave'de de bize şu an geliyor galiba. Biraz bir gelsin. E bitti zaten Final Wave. Ne kaldı ki? En önde niye mantar oluştu mesela? Ha, iyi bari. Bunu da sildik mi? Böyle bezel, bu kullandığımız bezelyeyi verdi bize. Bakalım çok değişik duruyor. 175 biraz pahalıydı ama. Biraz pahalıymış ama bence güzel bir bezelyedir yani. Beğendim ama diğer haritalarda kullanamayabiliriz. Yani belki diğer haritalarda işimi görmeyebilir. Ama bence Primal Pea Shooter. Tamam. Next level diyelim. Primal Pea Shooter açıldı dedi ve bizi ikinci bölüme yolladı. Tamam. Yine aynı şeyi yapmış. Bize bunu zorunlu vermiş. Yine zorunlu verdin kardeşim ya. Zorunlu verme bir ya. He, bu sefer dinozor var. Dinozor ne alaka? Bezelye almayacağım. Ona savunma yapmaya çalışacağım. Marul alsam. Yo yo, marul da almayacağım. Hadi alayım marulu ya. Yok, vazgeçtim. Marul istemiyorum. Şunu istiyorum. Ben seçip geleceğim. Hadi bay. Canlar şimdi ne? Epic Sun diyor. Doğru ya, Sun X'i almadık. Sun Education diyor. Umarım bu artık yeni değişik bir tane ayçiçeği istiyorum. Umarım değişik bir ayçiçeği de vardır bu oyunda. Çünkü arkadaşlarımız öyle diyor. Şu değişik ayçiçeği varmış. Onları açmaya çalışıyorum ben de şu an. Acaba ne zaman açılacak diye çok merak ediyorum.
Umarım ayçiçekleri de yakında açılır. Hadi bakalım. Jurassic Marsh 2'deyiz şu an. Bölüm 2'deyiz. Seni de şöyle öldürmeye lazım. <coughs> İki sıra bezelye diksek işimizi görür bence. Bezelye. İki sıra diksek işimizi görür diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Dinozor geliyor. Dinozor. Aa, dinozora sıkmıyor. Niye dinozora vurmuyor bu? Ha, ben dinozor değil, zombilik bir şey değil galiba. Görüntü sadece. Ya da başka bir özelliği olabilir. Dinozoru anlamadım yani. Özelliği var ama ne acaba? Yiyemediler. Yediler pardon. Aptal. Arkandakine vursan aptal. Heh, iyi onu da dövdüm. Ve onu geri attı. Niye geri attı onu? Hayır hayır hayır. Bunu atıyormuş dinozor. Vay hain dinozor vay. Dinozor ileri atıyormuş. Bir özelliğini de öğrenmiş olduk dinozorların artık. Artık dinozorların ne işe yaradığını biliyoruz. Lan ne oluyor? Kendimi şoka uğratmış olabilirim. Ama bunlara ölmeyeceğim. Merak etmeyin yani. Bunlar çok zorlu değiller. Allah Allah, neresi zorlu değil acaba diyeceksiniz. Bence zorlu değil. Biraz zorlu gibi geliyor ama bence o kadar da değil ya. Biraz da zorlu olsun değil mi? Biraz eğlenelim. Şunları siliyorum abi. Şunu koyuyorum. Ya bu dinozorlar donmuyor mu ya? Keşke donsalar. O dinozorları engelleyecek bitki olsaydı keşke. Belki ileriki bölümlerde o dinozorları engelleyecek bitki açılabilir. Hiç fikrim yok. Ya da belki de öyle bir bitki yoktur. Onlar bu haritanın zorluğudur mesela.
Rara raları diyecek engelleyen bitti. Mıknatıs vardı mesela. Mıknatıs sayesinde onların kafalarını çekebiliyorduk. Öyle bir şeyimiz vardı da bu ne abi? Sormasan o ne işe yarıyor? Tenekeli yerine geliyor galiba onlar. Tenekeli yerine kendilerine mezar taşı bulmuşlar teneke yerine. Kafalarına da bak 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 teneke işareti var, gördün mü? Dur. Pardon. Teneke işareti var. Lan ne oluyor? Siz bir geri gidin bakalım. Hoppala. En altta dinozor var. Dinozor sıkıntılı. Götürdüm abi valla. Heh. Birazcık zor muymuş sanki bu harita ya? Biraz zor geldi bana. Diğer haritalardan daha zor gibi bu harita yalnız. Bu arada şu an söylüyorum. Normalde videonun başında söylemem. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu izleyen kişiler için. Abone olup like atmayı unutmayın yani bir. Abone olup like atacaksınız. Bir de yorum yazacaksınız, tamam. Bir de yorum yazacaksınız canım. Geçtik Jurassic Marsh'ın ikinci bölümünde. Bence zor değildi. Yani o kadar da zor değildi yani. Birazcık zorlanmış olabilirim, o normal. Jurassic Marsh bölüm 3. Bu ne abi?
Coming.
He, patlıyormuş. Ben birazcık yanlış kullanmışım galiba onu. Patlayan bir şeymiş o galiba. İyi tamam. Karpuz ve karpuz verdi. Ne alaka? Ha, bir tane daha karpuz verdi. Onu niye oraya koydum? Bunu yiyecek diye geçeceksin.
Sizi de hiç sevmem biliyor musunuz? Pislikler. Bari siz çiftli vurun da onu bir şekilde öldürmeyi başaralım. Blueberrini, Octopusini. Blueberrini geliyor ama Blueberrini birazcık sıkıntılı galiba. İyi, şöyle öldürebiliriz bence. Karpuzlarla vuruyoruz, şaka gibi ya. Karpuz taktiği yapacaktım he. Ama vazgeçtim karpuz taktiğinden. Direkt karpuz dizeceğim ben. Blueberry'nin Octopusini. İyi, iyi, Blueberry'nin Octopusini orada. Herkes birbirinin sırasına geçecek şimdi. Sıra değişir. Değişip değişip duracak sıralar. Savunma direkt buraya geçme şansı yok. Ona kaymayacaktın abi. Ona kaymakla hata ettim bence. Ay gitti diyecektim de. Tam gidiyordu az kalsın. Hadi ölüm, Blueberry'nin Octopusini gelmiyor zaten bak. Vurun abi ona. Vur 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 vur. Aferin. Ve 3. bölümü de burada sona erdirdik. Hadi bir bölüm daha gider be. Oğlum bir bölüm daha gider. 14 dakika be. Bir bölüm daha 21 dakika yapar bence yani. Ben söyleyeyim, bence bir bölüm daha oynamayak. Tamam, şimdi de burada 4. bölüme geçtik. Ve bu bölümde böyle bir ceviz veriyor bize. Sonrasında 8. bölümde böyle bir mantar veriyor. Ve 17. bölüme kadar da bize hiçbir şey vermeyip 17. bölümde böyle bir ay çiçeği veriyor yine. Mayın veriyor 23. bölümde ve sonrasında da bir şey vermiyor. Yani bu kadar az, bu kadar uzun bir bölümde beni üzdü ama bu bölümü de burada bırakıyoruz. Bye.